Hayallerinin yolundan gidersen hiç keşfedilmemiş keşfedeceksin. Hiç yapılmamış yapacaksın. Belki de uçarak o dağda tırmanmanın yolunu bulacaksın belki de. Ama bu e, kafandaki çöplerle, bu ya da dağa tırmanırken arkandaki çöplerle, arkandaki taşla, çakıl taşlarıyla, ayakkabındaki bunlarla asla bir yere gidemezsin. Bunlar sadece sana acı çektiriyor. Bunlar sadece seni ızdırap çektiriyor. Bunlar sadece seni geri çekiyor. İlerlemene engel oluyor. Bunlar senin korkuların. Bunlarla bağını kestiğin anda uçmaya, ilerlemeye, yürümeye başlayacaksın. Gerçekten potansiyelinin farkına varacaksın. E, bunları aşmanın yolu da bunları fark edip bunları bir birebir hayatından çıkarmak. Çıkarmanın dışında korktuğun ne varsa onun üzerine gitmek. Korkmana rağmen ilerlemek. Yani bunları anlamlandırmak. Ve bu korkularına anlayış getirmek. Yani bunları anlayabilmek. Bu korkularını, bu zayıflıklarını, bu seni tutan zincirlerinin neden olduğunu fark etmek, nereden çıktığını fark etmek ve onlardan nasıl kurtulacağını fark edebilmek. Kurtulmaya da bilirsin. Onları kabullenerek de onları aşabilirsin. Bunların farklı farklı yöntemleri var. Onların üzerine gidip onlarla bağını da kesebilirsin ya da onları kabul edip o şekilde de özgürleşebilirsin. Kabullenme de özgürleşmektir. Bunların çözümü de aslında bunlarla savaşmayı bırakıp savaşmayı da seçebilirsin. Ama bunları kabullenerek bunlarla ilerlemek ve bunların işlevsiz olanları bırakarak ilerlemek de başka bir yöntemdir. Ama bunların üzerine giderek de ilerleyebilirsin. Yani iki üç farklı yöntem var. Hangisini seçersen. Korkularına rağmen korkularına yüzleşip korkularını aşmayı da seçebilirsin. Veya onları kabul edip onlarla barışıp onları sadece bir kenara bırakıp kendi hayallerin yönünde ilerlemeyi de seçebilirsin. Yani onları sökebilirsin, onları e, bırakmayı da seçebilirsin. Yani acılı da olabilir bu süreç. Hep üzerine giderek veya kabullenerek de olabilir. Acı çekmeden. Yani bunları fark ederek ama bunları kullanmamayı seçerek. Yani korkularının yönünde gitmek yerine korkularını fark edip korkunu anlamlandırıp onun yerine hayallerini seçmeyi de seçerek de ilerleyebilirsin. Ya da değerlerini seçerek de ilerleyebilirsin. Yani bu korkularının üzerine bu kadar baskı olmasını, üzerine bu kadar baskı yapmasını, sana bu kadar böyle sıkıştırmasının temel sebebi korkularının bunlara senin vermiş olduğun fazla değer. E bu değeri değiştirirsen, yani bunlara odağını değiştirirsen, odağını olumluya, odağını gelişmeye değiştirirsen o zaman zaten kendiliğinden bunlardan kurtulmuş olacaksın.